Taranması gereken parçamız Rubicon'un far çerçevesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı işlem görmüş. Şurada parça eksik. Bu tarafta tam. Şöyle tersini çevirelim. Burası çatlak, içi gözüküyor. Gördüğünüz gibi burada parçamız eksik. Şöyle büyük bir parça. Tabi tarama verisinde düzenlemeler yaptık. Eksik parça şurasıydı. Düzeltildi. Eklendi gördüğünüz gibi. Üstündeki çatlaklar kapatıldı. Ve içinde düzenlemelere gidiyoruz. Şurada az bir şey kaldı. İçeride kaldığı için çok önemli değil ama yine de biz mümkün mertebe düzelteceğiz. Gördüğünüz gibi tarama verisini düzenledik arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Rubicon'un piyasada bulunmayan bir far çerçevesi ve pahalı bir far çerçevesini taramış olduk. Müşterimize hayırlı olsun. Baskısını biz yapmayacağız. Sadece tarama verisini göndereceğiz. İşlem bu kadar.